Merhaba arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögeleri testimizin birincisiyle devam ediyoruz. Tabii hemen sorumuza geçmeden önce kitabımızda yer alan çok güzel bir pratiği vermek istiyorum. Ögeler bulunurken önce yüklem, hemen ardından özne ve dikkat ediyoruz diğer ögeleri bulurken de bütün sorular sadece ve sadece yükleme sorulacak. Eğer bunu yapmazsanız, yüklem dışında bir şeye soru sorarsanız kesinlikle ve kesinlikle hata yaparsınız. Peki özneyi nasıl bulacağız? Biz önce yüklemi tespit ettik diyelim ki. Yüklemi tespit ettikten sonra nokta nokta olan ne ya da kim? Yüklem eylem ise adı üstünde eylem, bir iş, hareket değil mi? Nokta nokta işini yapan kim? Diyelim ki yüklemimiz ad soylu. Yani yok diyelim ki yüklemimiz yok. O zaman diyeceğiz ki hani nokta noktayı yokla dolduracağız. Yok olan ne? Ya da yok olan kim? Gibi. Örneğin benim annem babam yok. Yok olan ne? Yok olan kim? Annem ve babam. Bu kadar basit. Peki yüklem eylem soyluysa o zaman adı üstünde iş diyeceğiz. Aldığı eki de atacağız. Örneğin gelmişti. Yüklemimiz gelmişti diyelim ki. Ne oldu? Bu üç noktayı gelmişti ile dolduruyorum arkadaşlar. Mıştı miştiyi atıyorum. Gelme işini yapan kim ya da ne? Eğer insan ise bu işi yapan kim sorusunu sorarız. İnsan dışı varlıksa ne sorusunu sorarız. Eğer ki buraya bir köpek gelmişti dersem mıştı miştiyi atıyorum. Gelme işini yapan ne? Köpek. İnsan dışı çünkü. Ya da buraya bir arkadaşım gelmişti dersem o zaman yine mıştı miştiyi atıyorum. Gelme işini yapan kim sorusunu soracağız. O zaman arkadaşım yanıtını alacağız. Bu pratik bilgiyi verdikten sonra ve siz de bunu sorularda uygularsanız inanılmaz derecede kolaylık sağlayacaksınız. Birinci sırada yüklemi bul. Daha sonra bütün soruları yalnızca ve yalnızca yükleme sor. Yani birinci sırada yüklem buluyoruz. Yükleme soru sorarak özneyi buluyoruz. Özneden sonra nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci hangi sırayla gitmek isterseniz gidin. Ama önce özne ve yüklem, yani bu ikisi temel ögelerdir. Bu temel ögeleri bul. Daha sonrası gerçekten çok basit olacak. O zaman bu pratiği verdikten sonra birinci sorumuza geçiş yapalım. Birinci soru. Yukarıdaki cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yüklemi tespit edelim. Dalgalandırdı yüklem.
Hatırlıyorsanız pratiğimize yüklem eylem soyluysa nokta nokta işini yapan kim diyeceğiz ama aldığı çekim ekinde, kip kişi ekinde atacağız. Örneğin d diye burada dili geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman değil mi? D diye attım. Buradaki dalgalandırmak eylemini alıyorum. Nokta noktanın yerine yazıyorum. Bakın buraya yazıyorum. Dalgalandırma işini yapan ne ya da kim? İnsan dışı varlık değil mi? O zaman ne sorusu soruyorum. Dalgalandırma işini yapan ne? Sert bir rüzgar dalgalandırmış. Dikkat ediyoruz. Daha sonraki pratiklerimizde de vereceğiz bunu. Bulduğumuz her ögeyi yükleme soru sorarken tekrar okumak zorundayız. Bulduğum özneyi yükleme soru sorarken soracağım sorularla beraber tekrar okuyorum. Yani dalgalandırdı, kimi dalgalandırdı veya neyi dalgalandırdı demiyorum. Sert bir rüzgar neyi dalgalandırdı diyorum. Dikkat edin. Salonun ortasında oturan Beyhan'ın saçlarını. Bölünemez. Neden bölünemez? Saçları, onun saçları değil mi? Bu isim tamlaması bölünemez demiştik. Aynı zamanda bu isim tamlamasını niteleyen de bir sıfatı da bölemeyiz. Sonuçta sıfat da varsa orada sıfat tamlaması vardır. Kimin saçları? Beyhan'ın saçları. İsim tamlaması. Tamam. Ad tamlaması. Nasıl Beyhan'ın saçları? Salonun ortasında oturan Beyhan'ın saçları. Gördüğünüz gibi tamamı karma tamlamadır. Ve biz tamlamaları, söz gruplarını, birleşik eylemleri falan bölemeyiz. Dolayısıyla nesnedir. Sert bir rüzgar özne, nesne ve yüklem. Dolayısıyla yanıtımız B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne vardır? Sözde özneyi daha önceki testimiz eylemde çatıda anlatmış ve çok güzel bir pratik vermiştik kitabımızda. Sözde özne için önce eylemleri bulacağız. Eylemleri bulduk. Hepsi eylem diyelim ki. Bu eylemler edilgen çatılı olmak zorunda. Edilgen çatı ne demekti? Edilgen çatı olması için iki koşul gerekir. Birinci koşul L ve N çatı eki almış olması lazım. İkinci koşul ise arkadaşlar işi yapan kişi yani özne açıkça belli olmayacak. Örnek, bu defter çizilmiş. Yani kimin çizdiği belli mi? Hayır. Bakın dikkat edelim. Çizilmek. Defter çizildi dediğimde çizme işini yapan kimin olduğu belli mi? Hayır. Ama dikkat edin, bu işten etkilenen yani çizilen defter özne durumuna gelmiş. İşte biz buna edilgen çatılı diyoruz. Eğer işi yapan kişi cümlede açıkça yer alırsa ve bu işi kendi kendine yaptığı anlamı çıkıyorsa biz buna edilgen değil dönüşlü çatı diyoruz. Dönüşlü çatıyla edilgeni karıştırmıyoruz. En önemli fark öznenin yani işi yapan kişinin açıkça belli olmadığı cümlelere edilgen diyoruz. Şimdi A seçeneğine bakalım. Kollarına atıldı. Kollarına atılma işini yapan bakın çocuk gördüğünüz gibi. Bu edilgen çatı olamaz. Dolayısıyla sözde özne de yoktur burada. Çocuk sözcüğü burada gerçek öznedir. B seçeneğine bakalım. Genç kadın arabanın önünden çekildi. Tamam, çatı iki almış. Eylem çatı iki almış.
Ama işi yapan açıkça belli mi? Evet, genç kadın çekilmiş. Kendi kendine çekilmiş. Dolayısıyla edilgen değil, dönüşlüdür. E, edilgen olmadığına göre sözde özne de yoktur. C seçeneğine bakalım. Berk okuldaki Türkçe kursuna yazılmış. Biz bu cümleden bu işi başkasının yaptığı anlamını çıkaramıyoruz. Berk'in kendi kendine yazıldığını biliyoruz ve Berk burada gerçek öznedir. D seçeneğine bakalım. İyi pazarda çürük ürün satılmaz. Satılmaz. Peki L çatı ekinden önceki fiile bakıyoruz. Satma işini kim yapıyor? Normalde pazarcılar gibi bir sözcük olması lazım cümlede. Gerçek özne olması için. Burada işi yapan kişi yok. Satılanın kendisi var. Dikkat edin. Çürük ürün. Çürük ürün satılmaz. Peki satan kim? Yok. O zaman burada çürük ürün sözde özne oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanıtımız D'dir. Emin olmak için E'ye de bakalım. Dayısı geçen yıl eşinden ayrılmış. Dikkat edin, ayırmaktan ayrılmak. L çatı eki almış, tamam. Peki işi yapan açıkça belli mi? E dayısı, dikkat edin, dayısı ayrılmış. E seçeneğinde de sözde özne yoktur. Yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Söz grupları bölünemez. Bu söz gruplarına neler girer? Tamlamalar, isim tamlaması, sıfat tamlaması, birleşik eylem, birleşik sözcük, edat grubu, bunlar kesinlikle bölünemez arkadaşlar. Şimdi bütün seçeneklere bakalım. Gerekiyor. Öncesine bakıyorum, herhangi bir söz grubu değil. Anlattı. Öncesi ve sonrasına bakıyorum, herhangi bir söz grubu değil. Gövde denir. Denir. Herhangi bir söz grubu değil. Değerlendirin. Herhangi bir söz grubu değil. Değil sözcüğü edattır. Yani ilgeçtir. Bunu niye özellikle söylüyorum ilgeci? İlgi kurar. Neyle ilgi kurar? Kendinden önceki sözcükle ilgi kuracağı için edatlar bir edat grubudur ve bölünemezler. E'deki yüklem yanlış gösterilmiştir. Yanıtımız E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde dokunmak sözcüğü yüklem değildir? Sözcüklerin altını çizelim. Buradaki sözcükleri bulduk. Hangisinde dokunmak sözcüğü böyle temel cümlenin yüklemi değil? Hepsinde o zaman yüklemleri bulalım. A seçeneğinde akşamki yemek mideme dokundu. İkinci cümleye geçiyor. Herhalde midem ağrıyor. İki farklı cümle sıralanmış. Birinci cümlenin yüklemi durumunda. Asıl burada yüklem sanma sözcüğüdür. Sanma. Sanmayan kim? Sen. Sen ne sanma? Tam düşündüm demeden konunun özüne dokundum sanma. Buradaki dokundum sözcüğü yüklemde yer almıyor. Nesnenin içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla yanıtımız B'dir arkadaşlar. Aynı durum C seçeneğinde de var. Bakın dikkat edin. Dokundum, elim kesildi. İki cümle sıralanmış. Birinci cümlenin yüklemi sonuçta. Evet. Sözlerim size dokundu ki, burada da arkadaşlar ki'li birleşik cümlenin yükleminde gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde burada da bir sıralı cümle var. Birinci cümlenin yüklemi durumunda. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne sıfat tamlamasından oluşmamıştır? Özneleri bulalım, sıfat tamlamasını ona bakalım. Sarsıldı yüklem. Hepsinin yüklemlerini bulalım. Geçti yüklem, bağladı yüklem, tanımıyor yüklem, başladı yüklem. Yüklemleri bulduktan sonra hepsinin öznelerini bulalım. Sarsıldı yüklem. Sarsılan ne? Altındaki sert kayalar sarsılmış değil mi? Peki dikkat edin, nasıl kaya? Sert kaya. Özne, gördüğünüz gibi A seçeneğindeki özne bir sıfat tamlamasıdır. A yanıt olamaz. B'ye bakalım. Geçti. Geçen mi? Eski kervansaraylar. Dikkat edin, özneydi bu. Ve soru soruyorum. Nasıl kervansaray? Eski kervansaray. Dolayısıyla B seçeneğindeki özne sıfat tamlaması biçimindedir. C'ye bakalım. Bağladı yüklem. Bağlama işini yapan ne? Issız yollar. Gördüğünüz gibi. Peki soru soruyorum. Yol isim. Nasıl yol? Issız yol. Yani öznemiz burada yine bir sıfat tamlamasıdır. C'ye bakalım. Tanımıyor yüklem. Tanımayan ne ya da kim? Yunus'un sevgisi. Özneyi bulduk. Peki şuna dikkat etmiyor muyuz? Bir isim üzerinde iyelik eki var. İyelik ekini yakaladım ve buna ne, neyin, kimin sorusunu soruyorum. Kimin sevgisi? Yunus'un sevgisi. Dikkat edin, tamlayan eki de almış. Artık bu kesinlikle ve kesinlikle bir isim tamlamasıdır. Asla sıfat tamlaması değildir. Yanıtımız D'dir arkadaşlar. Emin olmak için E seçeneğine de bakalım. Başladı yüklem. Başlama işini yapan ne? Bir rüzgar burada sıfat tamlaması durumundadır. Yani seçeneğimiz E de olamaz. Yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Altıncı soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Tamlamalar, söz grupları, birleşik eylemler, bunlar edat grupları bölünemezdi. Hepsine bakalım. D seçeneğine baktığımızda yüklemin almak değil, ele almak anlamca kaynaşmış birleşik eylem olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yanıtımız D'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde özne yanlış gösterilmiştir? Önce bunu anlayabilmek için yüklemleri bulmamız gerekir. Yüklemimiz vermiş değil, yer vermiş. Okurum, kırgın, vardı, güzeldi. Biz bu yüklemleri bulduktan sonra eğer eylem soyluysa nokta nokta işini yapan ne, kim diye soracağız. İsim soyluysa nokta nokta olan ne diye soracağız. Yer vermek eylem soylu. Yer verme işini yapan kim? Şair. Gördüğünüz gibi öznemiz doğru gösterilmiştir. İkinci cümlemize bakalım. Okurum yüklem. Okuma işini yapan kim? Dikkat edin. Ben. Bakın burada öznemiz ben, gizli özne. Peki buradaki gazete ne? Ben ne okurum? Özneyi bulduktan sonra sorduğumuz ne sorusu bize nesneyi verirdi. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Emin olmak için diğer seçeneklere bakalım. üç, dört, beşinci cümlelerin yüklemleri ad soylu. O zaman işini yapan kim değil de nokta nokta olan ne diye soracağız. Kırgın olan ne? Çiçekler. Gördüğünüz gibi.
Vardı yüklem. Aldığı eki atıyoruz. Var olan ne? Bir dilim yanık ekmek. Özne. Doğru çizilmiş. Beşinci cümlemize bakalım. Güzeldi yüklem. Ad soylu. Nokta nokta olan ne? Yani güzel olan ne? Senin verdiğin ders notları. Burada da öznemiz doğru çizilmiştir. Dolayısıyla yanıtımız B'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne vurgulanmıştır? Bir ögenin vurgulanabilmesi için şuna çok dikkat ediyoruz. Yüklemden hemen önce gelmesi lazım. Yüklem, bakın sağında solunda demiyorum. Yüklemden hemen önce gelecek. O zaman biz yüklemleri buluyoruz. Vardı yüklem. Rahatsız ediyor yüklem. Sesleniyor yüklem. Baktı, hatırlatır. Şimdi o zaman biz yüklemin hemen öncesindeki ögeye bakıyoruz. Eğer bu özne ise özne vurgulanmış demektir. A seçeneği Türk Edebiyatı'nda kendine özgü bir yeri vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? Kendine özgü bir yeri. Buradaki ögemiz öznedir. Vardı yüklem. Yüklemden hemen önce geldiği için özne vurgulanmıştır. Yanıtımız A'dır. Tabii yanıttan emin olmak için sonraki seçeneklere bakalım. Rahatsız ediyor yüklem. Rahatsız eden ne? Herkese iftira atması. Kimi? Beni. Bakın kimi sorusu nesnenin sorusuydu. Dolayısıyla B seçeneği burada yanıt olamaz. Çünkü burada nesne vurgulanmıştır. C seçeneğine bakalım. Sesleniyor yüklem. Seslenen ne? Bu tiyatro. Bakın özne. Yüklemden ne kadar uzak? Vurgulanmış olamaz. Burada her kesimden insana dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla C seçeneğinde dolaylı tümleç vurgulanmıştır. D seçeneğine bakalım. Baktı. Bakan ne? Kedicik. Özne. Nasıl baktı? Korkuyla. Vurgulanan öge zarf tümlecidir arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Hatırlatır yüklem. Hatırlatan ne? Bulutlu hava. Hatırlatma işini yapan bulutlu hava. Neyi? Annemin ölümünü. Burada da nesne vurgulanmıştır. Dolayısıyla yanıtımız A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Dediğim gibi birleşik sözcükler bölünemez, tamlamalar bölünemez, ertelenmiş. Deyimler asla bölünemez. Şimdi dikkat ediyoruz. E seçeneğini okuyalım. Borçlardan geriye kalan tek şey evin vergisiydi. Evin çöp vergisi. Bu üçü birlikte bir zincirleme isim tamlamasıdır. Soru soruyorum. Neyin çöp vergisi? Evin çöp vergisi. Dolayısıyla bu üçü zincirleme ad tamlamasıdır ve bölünemez arkadaşlar. Yanıtımız E'dir. Sonraki sorumuza geçelim. onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç öbeği yani edat grubu yüklem görevinde değildir? Burada o zaman yüklemleri bulalım. Uyumak üzereydim yüklem. Bitinceye kadardır yüklem. Diyordu yüklem. Göreydi. Bakın bizim yaşam tarzımıza göreydi yüklem.
Buradaki ilgeçler kendinden önceki sözcükle ilgi kurmuştur ve kendinden önceki sözcükle birlikte alınır öge olarak. Dolayısıyla D seçeneğinde de yüklemdir. B'de de yüklemdir. A'da da yüklemdir. E'ye bakalım. Sırma gibiydi. Gibi tek başına yüklem alınamaz. Kendinden öncekiyle birlikte aynı ögeye dahil edilir. Dolayısıyla yüklemdedir. C seçeneğinde göre edatı, dikkat edin, yüklemde değildir. Yüklemi buldum. Soru soruyorum. Diyordu yüklem. Diyen kim? O. O ne diyordu? En kötü barış, en haklı savaşa göre edat grubu nesnenin içerisinde kullanılmıştır. Dolayısıyla yanıtımız C'dir arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.